Aldım. Çok güzel parçaydı ama kaçırdık. Hep kaçan balık büyük oluyor. Hep. Hep. Oğlum hadi be, gözünü seveyim, atla bir daha ya. Hadi be oğlum ya. Hadi be oğlum ya. İşte yapma, neden? Oğlum neden kaçıyorsunuz ya? Neden kaçıyorsunuz ya? Atladın, atladın da neden kaçıyorsun ya? Aldım lan bu sefer seni. Neysin oğlum sen? Neysin? Sen neysin böyle değişik değişik hareketler yapıyorsun ya? Çupra. Çupra, çupra, çupra. Demek ki siz çuprasınız ha?
Nasıl bir oturdun ya? Oğlum bıraksana yememi ya. Yuh. Oğlum bak ağzı. Vallahi yuh yani. Anasını ağlattı şu zokaya bak neler yaptı ya. Beton gibi ağzı var bunun daha. Vallahi zokamı mahvetti zoka. Neyse. Şimdilik öyle yapalım ya. Evet. Fena değil. Çapraz atalım bir de sen ya.
He?
Sen at, ben de çapraz atayım. Ben çapraz attım, sen de şu tarafa doğru at. Beraber atalım ki ikimiz tarayalım diye yani.
Anladım abi ama atamıyor ki.
Abo. Isırdı. Yemin ederim ısırdı düşerken. Bak hala peşinde.
Bana kaçırıyor abi.
Abi bu ne ya?
Vallahi iyi yürüyor ya.
Ufak ispendekler bunlar ya. Abi. Acaba zoka ağır mı geliyor? Çabuk mu batıyor?
Abi ben 1 gram atıyorum ha.
Ben değiştirmedim. Hala 2 gram var. Bunun başka bir açıklaması olamaz yani. Bir daha deneyeceğim. Bu kadar ısırıp da yiyemiyorsa zoka çabuk batıyordur. Peşinden koşuyor, yakalayamıyor. Şöyle oluyor yani. Atlıyor, düşüyor. Bak gene ısırdı, alamadı.
Allah Allah. İşkence abi bu var o zaman. Ya işkence
Bak aldım. Şimdi aldım.
bir şeye benziyor.
Çupra bunlar ya. Hele diyorum ya.
Ne demek abi bu olay ya?
Bunlar ya. Isırdı bıraktı, ısırdı bıraktı. Dur. Salacağım seni hadi. Bebek çupralar.
Abi şu kadar.
Evet, kaçırdım.
Vallahi. Güzel ama abi.
Düşerken olur belki. Ya çok değil, birkaç parça şöyle birer kiloluk bir şey alsak yeter.
He ya.
Aldım.
Aldın mı abi?
Ama ne aldım?
Küçük mü?
Küçük.
Çupra mı?
Levrek. Yo, Halili. Yavrusu. Dur yavrum. Salacağız. Salacağız canım benim.
Vallahi bunların büyükleri olsaydı iyiydi ya.
Salacağız. Evet. Granyoz, Halili, Muskar, Sarıaz. Bir sürü adı var. Büyüyor bunlar bayağı. 20-30 kilo. Salalım bunu. Vicdanıyla avlanan herkese rast gelsin. Güle güle yavrum. Büyü de gel. Hep atıyoruz, hiç de gelmiyorlar. Anasını satayım.
Doğru söylüyorsun hocam.
Sal babam sal.
Abi bugün burada o zaman sörfler kapalı değildi abi. Burası değil.
Aldım.
Aldın mı? Evet mi?
İspendek. Olsun. Aralarında irileri de vardır.
Vardır vardır.
Hadi bakalım. Büyü de gel. Abi gerçekten bak, su düşümü diye bir şey var ya.
İster istemez şey oldu ya kameralar. Hatta buna dediler, bana da dediler. İşte öğrendiler ya çoğu benim şey olduğunu. Emre'nin oraya gelenler işte dediler yeğeni dükkan açmış falan dediler. Yok dedim ya, o değil dedim ya. Çağlayan açtı dedim dükkanı. Hatta reklamını yaptı o çocuk, dedi ya işte benim değil dükkan Çağlayan'ın dedi.
Gene vurdu.
Abi. Abi emin levrek mi acaba?
Çupra olabilir. Aldın. Sakin.
Aldım da.
Ben de aldım.
Atacağım abi.
<laughs> Dedim ya çupra olabilir. <laughs> Al bana da geldi.
Bana da
Bak geldi gene, geldi geldi. Duramadı bunlar gene.
Duramadı doğru diyorsun.
Başımın belası bunlar. Boylar da gittikçe küçülüyor yalnız. Oğlum ya çok güzelsin ya. Şuna bak. Çok güzel. Hadi güle güle.
Ya büyükleri gelse alınır, alınır abi.
Evet arkadaşlar. Kamerayı açmayı unutmuşum. Tam avı bitirdim. Dedim şurayı bir deneyeyim. Bu da taşların arasından fırladı geldi. Salımını yapalım. Haydi bakalım. Güle güle.
Levrek mi abi?